Sayın Cumhurbaşkanı dedik uzun yıllar iktidar olacağız, yapacak daha çok işimiz var dedi. Ne diyorsunuz?
Daha ne diyelim? Memleketin sonu. Daha destekleyeceksek demek ki biz de aptalız.
Evet.
Yani
Evet, işte diyor ki daha çok yapacak işimiz var diyor. Ne yapacaklar?
daha yapacak işte, anneyi belliyor.
Eyvallah.
Siyaset yani. Siyaset hakkında yorum yok.
Yorum yok. Yorum yok mu?
Yorum yok.
<laughs> Sağ olun.
Siyaset.
Sıkıntı mı abi?
Evet.
Ben bu coğrafyada konuşmak istemiyorum.
Niye abi?
Boş ver.
Sıkıntı mı?
Elbette.
Kalmasın ya.
Neden?
Olmuyor. Artık yeter.
Gitmiyor mu?
Gitmiyor.
Sayın Cumhurbaşkanı yoruldu mu sence? Yıprandı mı?
Yıpransın ya. Bitsin artık.
Bir değişim olursa daha mı iyi olur?
Olabilir. Bence olur.
Ama diyor ki uzun yıllar iktidarda kalmayı planlıyoruz diyor daha.
Hayırlısı.
İnşallah.
<laughs> Nasip.
Nasip. <laughs> Eyvallah. Cumhurbaşkanı dedi ki yapacak çok işimiz var, uzun yıllar iktidar olacağız dedi. Ne diyorsun?
Oluyoruz işte abi, böyle yapıyoruz işte, bitiyoruz. Bitmek durumundayız. Görüyorsun halimizi.
Kötü mü?
Aşırı, aşırı daha nasıl kötü olsun ki?
Uzun yıllar diyor iktidar olacağız diyor.
Oluyor zaten de kötüye gidiyoruz ama git.
Abi çocukların mamasını bile alamıyoruz.
Nasıl?
Mamasını dahi alamıyoruz çocukların.
Neden?
İşte her şey bağlı, çok bağlı oldu.
Bir kira on beş bin olur mu ya?
Ha?
Bir kira on beş bin olur mu abi?
Oy verdin mi AK Parti'ye?
Ben oy kullanmıyorum abi.
Hiç mi kullanmıyor?
Hiç kullanmıyorum.
Niye?
Kullanmam abi, ne bileyim ben güvencim yok. Bak seviyordum Cumhurbaşkanımızı, Allah var şimdi yalan söylemeyeyim. Kuran okuyor diye bilmem şey. Ama hepsi hikayeymiş. Hepsi hikaye.
Göstermelik miymiş hep?
Göstermelik göstermelik. Adam aldı kazandı kazandı indirdi her türlü yolunda. Biri kavga ediyor. Ötekine beş bin altı yüz ceza yazıyor. Ona da beş bin altı yüz yazıyor. Ben yolumdayım, onları barıştırmıyor. Onlar sürekli kavga ediyor.
Olan ne oluyor?
Olan halk oluyor sürekli.
Halka.
Bak oğlana bak, benim o da halk bu.
Çocuğa okula başlayacak mı çocuk?
Başlayacak tabii, başlayacak. Başlasa ne oluyor da abi?
Şimdi kırtasiye giderleri, okul giderleri.
Oo çok zor.
Abo.
Çok zor, düşünemiyorum abi. abi.
Çocuğu bile okutamayacak biz varış geliş.
Durumumuz Allah'a kalmış abi, Allah'a.
Abi ikiz bunlar bak, mamasını alamıyoruz, bezini alamıyoruz. Her şey çok bağlı oldu. Çocuklara çorba içecek bir çorba içiremiyor. yüz elli milyon bir çorba olur mu? iki yüz milyon bir çorba olur mu?
Aynen.
Olmaz.
Altı üstü bir çorba yani.
Ya halk ne yapsın abi?
Aynen altı yüz bir çorba.
Yer sustu zaten.
Aynen.
Abi halk ne yapsın halk? Halk ne yapacak?
Un katıyorlar içine, karıştırıveriyorlar azıcık krema katıyorlar.
Her şeye, her şeye herkes zam.
iki yüz elli üç yüz milyon alıyor ondan.
Adam sigara yasak diyor.
Doğru abi.
Vergiyi bindiriyor sigaraya. Vergiyi bindiriyor sigaraya. Böyle bir şey var ya. Ne bileyim.
Çok sağ olun kardeşim.
Hemen size sağlık. Kolay gelsin. Takip ediyorum sizi.
Kardeşim, Sayın Cumhurbaşkanı çok yapacak işimiz var, uzun yıllar iktidar olacağız dedi. Ne diyor?
Aslında artık emekli olmasını istiyoruz. Çünkü hayat şartları gerçekten çok ağır. Kiralar e, çok fazla. İnsanlar artık e, yıldı yani. Artık emekli ol Sayın Cumhurbaşkanımız. Artık yani e, bıktık yani sizden.
Alım gücü vatandaşın azaldı mı?
Evet, e, artık alım gücümüz gerçekten azaldı. on yedi bin beş yüz lirayla yaşanmıyor. Asgari Ha, on yedi bin iki lirayla yaşanmıyor.
on yedi bin iki
Çünkü e, ev kiraları on bin lira. Yani ben en az on bin liradan başlıyor.
en az.
Yani en fazlası on beş bin lira. Yani ben evlenemiyorum. Neden evlenemiyorum? İşte bu şartlardan dolayı evlenemiyorum. Korkuyorum evlilikten arkadaşlar.
Şimdi evlenmeye kalksan altının, eşyan, düğünün ne kadar tutar ortalama?
bir milyondan aşağı değil. Bana diyorlar ki evlen ama evlenemiyorum. Çünkü evim yok. Param yok. Aldığım on yedi bin iki lirayla ben nasıl evleneyim? Ya soruyorum size, nasıl evleneyim ben?
Bekar halinle zor geçinirken evlensen on yedi bin iki lirayla böyle demin ki arkadaşın çocuğu gibi üç tane çocuğun olsa nasıl geçineceksin?
İmkanı yok, geçinemem. E bana diyorlar ki kardeşim e, e, karın da çalışır. E karım da çalışır ama e bu çocuk oldum nasıl çalışacak? E sen diyorsun ki kardeşim evlen diyorsun. E şey karın çalışır diyorsun. E çocuk olduğu zaman e karım da çalışsa
Çocuğa, o çocuk bakıcı parası mı vereceksin?
e bakıcı bakıcı parası kaç para kim bilir acaba? on bin liradan aşağı değildir yani. E ben şimdi bakıcıya mı vereyim on bin lira? Ev kiraya mı vereyim? Nasıl nasıl yaşayayım ben?
Çocuğun maması mı, sütü mü?
Tabii canım, çocuğun mamasıydı, sütüydü, beziydi.
Bezi.
Ben yaşayamam ki. İmkanı yok, yaşayamam.
Allah yardımcınız olsun bekarlara.
Aynen ya. Bekarlara Allah yardımcısı olsun yani. Bu hayatı ancak zenginler yaşar. Fakirler imkanı yok, yaşayamaz.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Abi zenginler diyor ki para her şey değil diyor.
İmkanı yok yani.
Ya abi zenginler niye öyle diyor o zaman?
O
Her şey değil doğru ama çok şey.
o onlara göre öyle.
Tabii sen de haklısın.
O onlara göre öyle. Zengin istediği zaman evlenebilir. İstediği zaman e, kral gibi yaşayabilir. E, tatile gidebilir.
Tatile gidebilir.
Ama fakir yap- yapabilir mi?
Sen de haklısın. Zaten onlar abi bizim zengin...
Sen on yedi bin iki lirayla e, yaşayabilir misin?
Sen de haklısın. Abi onlar zaten bizim zengin olmamızı istemedikleri için böyle diyorlar. Hep böyle diyorlar.
Amaç milleti uyutmak abi ya. Ne olacak başka?
Aynen.
Mesela paran dedikleri gibi para her şey değil ama çok şey. Mesela hastalandın. Paran yok, ilaç alabilir misin?
Alamazsın ki abi yani.
Ne nasıl abi?
Türkiye'de olsan bile alamazsın. Amerika'da da hiç alamazsın. Hiçbir yerde alamazsın abi.
Paran yoksa geberir gidersin.
Aynen alamazsın. Yani Tayyip de sana şey der hani kelle der anca. Ş- Şehit bile demez mesela.
Peki Sayın Cumhurbaşkanı bir açıklamada bulundu. Dedi ki daha uzun yıllar iktidar olacağız, yapacak çok işimiz var dedi. Ne diyorsun?
Abi yirmi iki sene, yani benim yaşımdan yaklaşık iki kat, yani ben on beş on altı yaşındayım. Adamlar yirmi iki senedir başında bu işin. yirmi iki senedir bir şey olmadı. Bu saatten sonra bir şey yapacaklarını sanmıyorum abi ya. Yani en azından gençler için söyleyeyim. Geçinle yani çok zor abi. Yemek bile çok pahalı ya.
Umudun var mı kardeşim? Geleceğe dönük şöyle baktığında ben şu iktidarda bir beş yıl, on yıl, on beş yıl sonra şu konumda olurum diyebiliyor musun?
Yani abi insanlar zek insanlar hani farkında olmadığı sürece hiçbir anlamı yok abi.
Plan yapabiliyor musun?
İster iktidar hani istediğimiz biri olsa bile insanlar salak olmaya devam ettikleri sürece hiçbir anlamı yok abi ya. Hiçbir anlamı yok.
Senin var mı bir umudun?
Abi umut olmak zorunda zaten abi. Yani ne yapayım, bir şeye hayata tutunman lazım zaten. Hani kendini koyup veremezsin ama ha, olası duruma baktığımda, şu an olan duruma baktığında çok umutlanamıyorsun. Sadece istiyorsun abi. Sonuçta bu ülkeden Atatürk gibi insanlar geçmiş. Hani ya onlar gibi biri gelecek ya da sen onlar gibi olacaksın abi.
Ama işte Atatürk ne diyor? Diyor ki eğer benim gibi birine ihtiyacım varsa ben size öğretememişimdir diyor. O sözü vardır, hatırlıyor musun? Eğer Atatürk gibi biri ihtiyacımız varsa Atatürk bize ne öğretmiş ki burada? O konuda haklı değil mi adam?
Ya tabii haklı.
Kurtarıcı bütün halkın kendi başına, toplumun kendi başına zeki olması, farkında olması lazım ki bir şey değiştirmemiz lazım. Atatürk gibi.
Bazı şeyleri idrak edebilmesi lazım.
Aynen kesinlikle, ama işte Türk insan öyle yapamıyor. Yani apacık belli olan şeyleri farkında olamıyor. O çok sıkıntı.
Eyvallah. Çok sağ olun gençler.
Öyle abi, kolay gelsin.
İyi günler abi, kolay gelsin.
Abi gel sana soralım. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki uzun yıllar iktidarda olacağız, yapacak çok işimiz var dedi.
Yaparlar. Çok şey yaparlar.
Ne yaparlar mesela?
Bu ülkeyi satar giderler.
Daha çok yapılacak iş var mı?
Ne işi kaldı ki?
İşte satılacak yani daha çok yer var mı?
Vallahi onlar demek ki biliyorlar bir şeyler ki bir yerlere götürecekler az daha.
Indira Gandhi olacak diyor.
O olacak. Yani bu işten bu işten sıyrılma şeyi yok yani.
Eyvallah.
Ama ömürleri vefa eder mi bilmiyorum.
Eyvallah abi.
İktidar olamaz ya.
Olmasın mı artık?
Artık olmasın.
Neden?
Neden her şeye zam geliyor? Ekonomi, ekonomi kötü.
Yapacak çok işimiz var diyor.
Gidiş kötü.
Ne iş yapıyorsun?
Ben çalışıyorum asgari ücretle.
Geçinebiliyor mu?
Temizlik. Yetmiyor ki.
Bekar mı, evli mi?
Bekar.
Evli olsan,
Evli olsam geçmez.
çor çocuk olsa, şimdi bile zor mu yetiyor?
Yetmez. Yetmez. Şimdi zor yetiyor ya.
Hiç evlilik planı var mı? Evlenmeye kalksan ne kadar para gider? Altının, evin, eşyan.
Bayağı gider ya.
En az bir, bir kağıt gider. Bir milyon.
Bir milyon falan, iki milyon gider.
Var mı?
Ya, ya, var da kötü.
<laughs> Yaş kaç?
otuz dört.
otuz dört.
Gidiş kötü yani.
Gidişat kötü.
Hı hı.
Nasıl düzeliriz?
En azından hükümet değişirse düzelir.
Bir kan değişikliği olmalı mı?
Olmalı. Bir kan değişikliği olmalı.
Verdin mi AK Parti'ye daha önce?
Verdim.
Var mı pişmanlık?
Pişmanlık var.
Keşke vermeseydim diyor mu?
Vermesem iyi. Değil, vermeseydim diyeyim.
Geçen seçim kime verdin?
Geçen seçim C H P'ye verdim.
C H P verdin. Ondan önce A K P.
Hı hı. Ama A K P'ye vermem.
Bir daha vermem.
Milleti, milleti birbirine kırdırdı.
Kutuplaştı mı insanlar birbirine?
Ha, kutuplaştı.
Eyvallah. Çok sağ olasın. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Valla yapabileceği ilk iş bence e, <laughs> iktidarı değiştirmek olur diyor. Yani erken seçim olur. Çünkü ya gerek ekonomik koşullar gerek e, hani nasıl söylesem ülkedeki sosyal durum. Ben bunların değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Başka e,
Yapacak çok işimiz var dedi.
yapacak çok iş var da yapacak kişi o mu? Onu düşünmek lazım. Ya bilmiyorum, herkesin tabii fikirleri değişir. Belki bakan, çalıştığı bakanlardan bazılarının beğendiğim oluyor ama bazıları da aynı şekilde kesinlikle değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Ya mesela baktığımızda tarikatların ben e, bazı nasıl desem devlet kurumlarında hani duyuyoruz bunları bulunduklarını vesaire. Bunun aynen atanıyorlar vesaire.
Atanıyorlar.
Hani bir torpil durumunun olması hoş değil. Bunun önlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Aynı şekilde aynen öyle.
Tarikatlar, cemaatler.
Ee, ilerleyen süreçte nasıl desem bunun bir hükümet değişmeden olacağını düşünmüyorum.
Adalet sıkıntımız var mı?
Adalet,
Güveniyor musun Türkiye'deki adalete?
adalet sıkıntımız bence şöyle var. Mesela e, bir dava vesaire olduğunda çok geç tarihlere atanıyor ve yani atanıyor mu denir bilmiyorum ama çok geç tarihlerde oluyor mahkemesi şu bu. Zaten olay geçtikten sonra adalet duruşma günü geçtikten sonra e, çok fazla üstünden, üstünden süre geçtikten sonra çok bir e, anlamı olmuyor adaletin.
Duruşma günü.
Hani ondan ayrı da adaletli davranmakla ilgili bazen hani ne kadar doğru altını bilmiyorum ama bazı kişilerin, suç işleyen kişilerin serbest bırakıldığını, hani e, tutuksuz yargılandığını vesaire bunları görüyoruz.
Görüyoruz.
Bunlar hoş şeyler değil. Eğer altında tabii bizim de bilmediğimiz şeyler olabilir. Medyaya böyle yansıtılmıyor olabilir ama yansıtıldığı gibi ise ve o şekilde bir serbest bırakma durumu söz konusuysa bunun yanlış olduğunu düşünüyorum.
Eyvallah. Çok sağ olun. Siz ne düşünüyorsunuz?
Teşekkür ederim.
Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki yapacak çok işimiz var. Uzun yıllar iktidar olacağız dedi.
Tek söylemek istediğim kelime şu. Sürüye çoban, topluma yönetici lazım. Bu kadar basit. Eğer bir toplumu yönetici değil de çoban yönetiyorsa o toplumdan hayır gelmez.
Eyvallah.
Seni severek izliyoruz Arif Bey.
Var olun. Teşekkürler.
Sağ olun.
Vallahi pek inanamıyorum yani.
Uzun yıllar iktidar olmak istiyorlarmış hala. Ol- olurlar mı? Olsunlar mı?
Yok, bence de olmazlar.
Yeter mi artık?
Yeter artık.
Niye abi?
Bir değişik olsun ya.
Bir kan değişikliği lazım mı artık?
Tabii ki ya, bir değişik, bir yeni bir insanlar gelsin. Belki daha iyi olur.
Sayın Cumhurbaşkanı yoruldu mu artık?
Bence yoruldu.
Yıprandı mı?
Yıprandı.
Daha yapacak işimiz var diyor. Ne yapar mesela daha?
Ya ne yapacak yani?
Yol yaptı.
Yol yaptı.
Köprü yaptı. <laughs> Hastane.
<laughs> Hastane yaptı.
Havalimanı yaptı.
Havalimanı e, ne kaldı?
Halk fakirleşti.
Ekonomi falan oluyor. Halk fakirleşti.
Adalet bitti.
Ha.
Tarım bitti.
Ha.
Eğitim bitti. Daha ne yapabilir?
Daha ne yapacak işte? Daha vallahi düzeleceğini sanmıyorum.
Umut yok mu hiç?
Yok. Milletle de konuşuyoruz yani, duyuyoruz hep. Herkes aynısını diyor yani.
Nereden geliyorsunuz?
Biz Almanya.
Almanya'da geçen sene geldiniz mi?
Geçen sene yok, gelmedim.
Ne zaman geldin?
Üç sene oluyor herhalde.
üç sene önceyle şu andaki fiyat farkı nasıl?
Çok çok fark var. Çok aşırı fark var. Aşırı pahalılık var.
Uçmuş mu iyice?
Uçmuş yani bu fiyat yani normal değil. Yani Almanya çoğu şey, bazı şeyler daha ucuz.
E, oraya bakıncaya kadar daha ucuz yani.
Tabii ki yani etlere falan baktım mı yani normal değil fiyatlar. Bizim orada daha ucuz.
Şimdi burada sekiz yüz lira.
<laughs>
sekiz yüz T L.
sekiz yüz T L düşün yani. Bizim orası daha uygun. Kampanyalar oluyor, şey oluyor, yedi euro, sekiz euroya alıyorsun.
Etini alıp yiyor.
Tabii canım, her hafta mangalını yap, şeyini yap.
bin altı yüz euro ile adam e, kaç kilo et yer?
bin altı yüz kaç?
bin altı yüz euro ile kaç kilo et yer?
bin altı yüz euro.
Evet.
Oo canım. <laughs> Tabii ki.
Bir dana yer neredeyse. Burada kaç kilo yiyor asgari ücretle on yedi bin lirayla?
Kaç kilo? Vallahi on beş kilo mu?
on beş kilo. on beş yirmi kilo. Tabii.
Ana hiçbir şey ya. Ya zaten, zaten şaşırıyorum yani, burada dartarak veriyorlar eti falan.
Yani maaşının yaptığı o. Tabii.
Bizim orada bol bol yani. Döner möner bir şey yediğin zaman bol bol.
Burada gramla.
He, gramla <laughs> aynen. Vallahi hayret ya.
Adam elli gramı böyle sıfır bir geçti mi o içinden alıyor onu.
<laughs> Gördüm aynen. Normal değil ya. Vallahi gerçekten yani zor.
AK Parti'ye oy verdin mi hiç?
Yok.
Hiç vermedim.
Yok.
O yurt dışından iyi oy alıyor.
Vallahi onu ben anlamıyorum niye. Belki işlerine geliyor. Euro'nun çıkması işlerine mi geliyor artık anlamadım. Yani çok tartışıyoruz, orada da tartışıyoruz. Hep söylüyorum yani.
Orada da rahat durmuyorsunuz mu?
Yok canım. Ya atayım yani e, iş yerinde otuz tane Türksek yirmi sekizi söyler şeylerini, iki kişi at kapanı gibi yani böyle.
Evet. Kalıyor.
Ha.
Eyvallah.
Ne kadar dersen de yani boş.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Ha, ben size, size sağ olun.
Sağ olun. İyi tatiller.
Sağ olun.
Yani ne diyebilirim yani yirmi iki yılda yapamadığını bundan sonra mı yapmayı düşünüyor?
İşte daha yapacağız diyor.
Ee, merhaba televizyon <laughs> diyelim, ne diyeyim yani.
E ne yapabilir daha? Mesela adalet sistemimiz, eğitim sistemimiz, tarımımız nasıl?
Şimdi şöyle bir şey var. Yani e, temelden başlayacak olursak eğitim sistemi çökmüş.
Evet.
E, üretim sistemi çökmüş. E, adalet e, e, zaten yok gibi bir şey.
Tarım.
Tarım zaten kalmadı.
Yani yirmi iki yılda bu yapamadığını sonra yapamayacak yani diye düşünüyorum.
İşte bayağı şey yapmışlar ama. Bayağı şey yapmışlar ama.
Ne yapmış mesela?
İşte bitirmiş hepsini.
Bitirmiş.
Evet.
Biz bir şey görmedik.
Hayır canım, adaleti bitirdi, tarımı bitirdi, eğitimi bitirdi.
He, tabii te- ters yönüyle doğrudur, bitirdi.
Tabii bitirdi yani.
Bana göre bitirdi yani.
Bitti, bitti onlar.
Bana göre bitti yani şu an e, bu, bu ülkede adalete karşı yüzde on on beş gibi bir güven bile kalmamış.
Daha ne yapabilir ki? Yüzde yedilerde.
Yani yüzde yedi, yüzde yedi onlarda yani. E, üretim desek eğitim zaten yerle bir olmuş.
Evet.
Yani ben ne olacak valla batıp gidiyoruz.
Ne olacak çare ne?
Bat kesinlikle lazım.
Bir kan değişikliği lazım mı?
Yani sadece bu ülke için de değil, yani bütün ülkeler içinde yani başa gelen
Sayın Cumhurbaşkanı yoruldu mu?
bana göre yoruldu. Yani çevresi onu daha çok yoruyor. Yani kendisi yoruldu ama çevresi onu daha çok tahrip ediyor.
Daha çok yıpratıyor.
Daha çok yıpratıyor. Yani bence kendisi bırakması gerekiyor. Yani artık iş bana göre Cumhurbaşkanlığından çıkmış bir şey yani. Çevresi yani hem onu zor durumda bırakıyor hem de ülkeyi felakete gibi bir şeye sürüklüyor.
Uçuruma sürüklüyor.
Uçuruma sürüklüyor yani. Ben işin e, Cumhurbaşkanı boyutundan da çıktığını düşünüyorum artık. Çünkü her noktayı, her şeyi kontrol edemiyor artık. Yani kontrol yetişemiyor yani.
Yetişemiyor.
Bence yoruldu yirmi iki yıldır. Ee, yani zaten en başından beri e, başa gelen bana göre bir dönem yapmalı. Böyle bir kanun gelmeli yani. Yani hangi ülke olursa olsun e, bir toplum veya bir ülke e, bütün şeyleri tek bir kişiye bağlamamalı. Bir dönem.
Bu sistem bize uymadı mı başkanlık sistemi?
Sistem uymadı. En başından beri uymadı yani. En başından beri uymadı. Zaten dikkat edersem yani başkanlık sistemine biz geçtikten sonra yani her şey bozulmaya başladı.
Çöküş.
Her bütün her alanda çöküş başladı.
Evet.
Yani ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Uzun yıllar iktidar olacağız geliyor.
Vallahi biz yurt dışından geliyoruz. Yurt dışından geliyoruz.
Nereden geliyor?
Frankfurt bölgesinden geliyoruz.
Almanya'dan geliyor.
Evet.
Geçen sene geldim mi?
Geçen sene kardeşim geldi. <laughs> O söyledi.
Geçen sene geçen sene yani iki sene önceyle şimdi fiyat farkı nasıl abi?
Çok çok.
Üç katı mı olmuş?
Yani üç katı falan her zaman pahalı oluyor.
E ne olacak abi?
Vallahi ne olacak?
Yani kaç euro harcamıştınız üç yıl önce Türkiye'de?
Yani hemen hemen üç, üç, üçte biri kadar belki harcadık.
Yani bin euro harcadıysan örneğin diyorum şimdi üç bin euro.
Üç bin, aynen aynen aynen. Baya pahalı ama.
Zorlanıyorsunuz mu burada gezerken?
Zorlanıyoruz evet.
Abi sen otuz beş lirayla otuz yedi lirayla zorlanırken burada böyle senin otuz yedi katın azalan birisi nasıl geçiniyor?
Vallahi bilmiyorum, sormak lazım. Buradaki insanlara sormak
on iki bin lira alıyor mesela emekli.
Yani zor. Yok yok, onlar yaşayamazlar.
Ev kirası en düşük on beş bin.
Aynen, zor zor. Aynen.
Ne diyorsun abi? Yapacak daha çok işimiz var diyor.
Vallahi yapacak çok iş var.
Cumhurbaşkanı öyle diyor. Yapacak çok işimiz var.
Daha çok iş var.
Daha var mı diyor.
<laughs> Daha var.
Ne olur abi?
Vallahi bir şey de olmaz.
Çare ne?
Hiçbir şey yok. Çaresi yok.
zor bence vallahi. Zor.
Çare ne abi?
Çare vallahi bilmiyorum abi.
Bir kan değişikliği olmalı mı?
Bence zor. O, olsa da zor. Yok, yok, yok.
Toparlanmaz mı kolay kolay? Abi bu ülkenin havası, suyu, toprağı çok verimli. Yetmez mi bize? Biz samanı Bulgaristan'dan, ineği Arjantin'den, buğdayı Ukrayna'dan, yağı Rusya'dan alıyoruz. Önceden, şundan bir yedi sekiz yıl önce dünyada kendi kendine tarım ülkesi, kendine yeten yedi ülkeden birisiydik. Ama maalesef ki tohum dışarıdan geliyor. Gübre dışarıdan dolarla, ilaç dışarıdan dolarla. Tüketici ektiğinin biçtiğinin karşılığını alamadığı için maalesef ki ekemiyor. Ve metropol işler, e, şehirlere taşınmak zorunda kalıyor. Bizim üretimimiz düştüğü için de bu kadar büyük sıkıntılar yaşadığımız doğru.
Yani ben ben bence yani ben bence burada her şey var. Sadece yol gösteren ve eğitim şart.
Eğitim sistemi.
Ay, aynen eğitim sistemi oldu.
Çok teşekkürler.
Oldu. Kolay gelsin.